With you, I walk the fire with you. I walk the fire. I walk the fire with you. I walk the fire with you.
Herkese merhaba arkadaşlar, Fast Run kanalına hoş geldiniz. Bugün Android sürümü düşük telefonlar için ekran kaydetme uygulamasını göstereceğim. Ee, bildiğiniz gibi Android dört nokta iki ve aşağı sürümler için ekran kaydediciler çalışmıyor ya da ekran kaydedici yok işte. Ee, peki biz nasıl ekranımızı kaydedeceğiz? Arkadaşlar bir uygulama var. Ee, onu indirerek ekranımızı, kayd ekranımızı kaydetmeye başlayabiliriz. Şimdi uygulamanın indirmesini anlatayım. İlk öncelikle Google'a giriyoruz. Buraya S C R Pro iki A P K Pure yazıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar ilk çıkan siteye giriyoruz. Evet, girdi. Ee, ondan sonra arkadaşlar burada indir A P K var. Oraya basıyoruz ve indiriyoruz. Zaten beş nokta yedi megabayt bir şey. Ee, ben indirmeyeceğim, siz indirin. Ee, indirdikten sonra arkadaşlar kurulumunu yapıyoruz. Ondan sonra uygulamayı açıyoruz. Ekranımızı kaydetmeye başlıyoruz. Bu kadar basit. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.